Herkese merhaba. Nefis Maceralarım kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kendine has aroması olan basmati pirinçten pilav tarifini vereceğim. Faydalarıyla ön plana çıkan bu pirinçten pilavı mutlaka denemenizi öneriyorum. Faydalarını video boyunca aktarmaya çalışacağım. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle bir su bardağı kadar basmati pirinci suda bir on dakika kadar dinlendirelim. Ardından iyice o beyaz suyu akana kadar yıkayalım. Kenarda pirinçlerimizin suyu süzülürken hemen bir yemek kaşığı kadar tereyağını ocağımızda tenceremize alalım ve eritelim. Çok pratik ve gerçekten faydalı bu basmati pirinç. Glisemik endeksi düşük olduğu için kan şekerini bir anda yükseltmiyor. Yavaş yavaş vücutta emildiği için daha uzun süre tokluk hissi sağlıyor. Şeker hastaları için de biliyorsunuz baldo pirinç içerisinde, baldo pirinç ve diğer pirinçler için söylüyorum. Şeker oranı daha yüksek olduğu için şeker hastalarına dokunabilir. O yüzden bu basmati pirinci biraz daha güvenerekten gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Evet, pirinçlerimi yıkayıp suyunu iyice süzüldükten sonra tencereme ekliyorum ve şeffaflaşana kadar bir beş dakika süreyle kavuruyorum. Ardından suyunu eklemeye başlayacağız. Bu arada basmati pirincin ölçüsünü de bire üç oranda su ekleyerek yapıyoruz. Yani bir su bardağı pirinç eklediyseniz eğer üç su bardağı sıcak su eklemelisiniz. Bu şekilde pirinçler pişip suyunu çektiğinde tam kıvamında oluyor. Basmati pilavın kendine has bir aroması var. İlk kez yiyenler biraz yadırgayabilir bunu. Ben de ilk yediğimde biraz yadırgadım açıkçası. Hani yani farklı geldi. Faydaları göz önünde bulundurulduğunda kesinlikle tüketilebilir bir gıda. Daha önceden denediniz mi bilmiyorum ama sizin tercihiniz hangi pirinçten yana? E, basmati pirinç mi, e, baldo pirinç mi, osmancık pirinç mi ya da diğerleri, yorumlara belirtirseniz sevinirim. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Basmati pirinçten pilavı daha önceden denediyseniz eğer sevdiniz mi onu da yazarsanız güzel olur. Bu basmati pirincin görüntüsü de diğer pirinçlere göre daha böyle ince uzun bir yapıda. Bu yapısı sayesinde de zaten daha böyle tane tane oluyor, birbirine yapışma gibi bir durum söz konusu olmuyor.
Evet, farklı bir aroması var ama çok da lezzetli oluyor. Pirinçlerimi kavurduktan sonra bire üç oranında suyumu ekliyorum. Yani ben bir su bardağı kadar pirinç eklemiştim. Üzerine üç su bardağı kadar sıcak su ekliyorum. Ve ardından bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekleyip karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatarak suyun çekmesini sağlıyorum. Bu arada ocağımı da orta ateşte çalıştırıyorum. Böyle çok harlı ateşte pişmesini istemiyorum ben yemekler özellikle hani böyle orta ateşte çok daha güzel, çok daha lezzetli oluyor. Bu arada belki daha önceden görmüşsünüzdür, bilemiyorum. E, sporcular, sağlıklı beslenmeye dikkat edenler, e, dikkat eden kişiler de basmati pirinci tercih ediyor. İçeriğinde yüksek oranda lif bulunduğu için çok sağlıklı, çeşitli vitamin ve mineraller bulunuyor. O yüzden sizler de e, bir kez olsun şans verin. Zaten sonrasında faydalarından dolayı da eminim ki severek, beğenerek yiyeceksiniz. Ve pilavım suyunu çekip hazır hale geldikten sonra bir yirmi dakika kadar dinlendiriyorum kapağı kapalı şekilde ve sonrasında bir kaseyle şekil vererekten sunum için hazır hale getiriyorum. Üzerine böyle bir miktar karabiber serperek de servis edebilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel görünüyor. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.